Evet sevgili dostlar, fosil taş mineral olarak yine geldik doğaya. Ee, güzel bir bölgeye geldik. Yusuf Akçakoyun hocamla birlikteyiz. Ben Mustafa Kemal Koca. Arkadaşlar yani yani o kadar güzel taşlar var ki sizlere mutlaka çekmek zorundayız. Yani öyle bir zorluk hissediyorum. Bakın arkadaşlar, jeotlar açılmış. Koca bir jeot. Gördüğünüz koca bir jeot arkadaşlar. Yanında harika bir jeot daha ama nasıl böyle bir güzel. Şu kocaman bir kristal ya, böyle bir şey yok ya. <laughs> Ya yanındaki taşların her biri ben... Şu giden kristale bakın arkadaşlar. Yani şu kristalin güzelliğine bakın. Ya Yusuf hocam bak. bir, iki, üç, dört ama oraya sen lütfen e, sen gelme abi oraya.
Hocam gördüm, gördüm de. Hocam ayakkabım çok kayıyor. Gelemiyorum ki. Yok, gelemiyorum.
Bu aşağısı uçurum arkadaşlar. Ee, bu, bu tür yerlerde bakın, bu da jeot. Şu da bir jeot arkadaşlar. Bu tür yerlerde mutlak surette ayakkabınız e, bölgeye göre olmak zorunda. Yani e, bakın ayakkabı bölgeye göre. Özel sonra altını e, biz arkadaşa gittik. Demirci arkadaştan diş açtırdık bir de. Yani <laughs> mevcut dişi var. Yine de bir dişi tırnak açtırdık. Eee Arkadaşlar önce şuna artık odaklanalım biz. Bakalım ne çıkacak. Buradan her aşağıya giden taşı alma şansımız yok. Şöyle.
Oo.
Gördün mü?
<laughs> Hocam var ya.
<laughs> Kocaman, kocaman abi, kocaman abi şöyle koyalım. Oraya gittikten sonra bir daha. Abi asıl sen şunu görmen lazım Yusuf abi ya.
Hocam buradan bile az çok belli.
Abi şunlara bir bakın ya.
Çok güzel ya. Ya ters ayakkabı ayağımdaki gelemiyor. Çok kayıyor. Uçurum olmasa gelirim de.
<laughs>
Uçurum var.
Abi yok, uçma. <laughs> Sen bize lazımsın abi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bunların hepsi artık böyle sarkıt şeklinde ve şu harika bir boylu boyuna bir kuars dişi. Boylu boyuna, umarım kırılmaz, yapışık değildir. Değilmiş, evet. Ama işte bakın bunların hepsini düzgün çıkartmak gerekiyor. Ee, bir parçayı gerçekten görseli güzel yakalayamazsanız bir değeri olmuyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bu ek parça. Bu da çok güzeldir. Bunlar hep temizlenecek, size atacak. Benim atma, anlatmak istediğim şu parça arkadaşlar, bakın. Komple bir kuvars diş. Bağlı kökten geliyor. Altlarında kırıklar var ama umarım bu parça ana parçaya, aa işte gelecek. Aa, <laughs> Şuna bakın ya. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar bakın üzerlerindeki şu dişler kalsit dişler. Şu üzerindekiler e, kuvars. Şu sarkıtlar da yine kuvars arkadaşlar. Yani sarkıt kuvars da çok az çıkar. E, ve ışıl ışıl bir taş. Yani e, yani öyle şey değil. Bu, bu üzeri topraklı olmasına rağmen yine de çok ışıl ışıl. Ya ülkemizin değeri arkadaşlar bunlar. E, bunlar